Heidi Masalı. Heidi ailesini henüz 3 yaşındayken kaybetmiş, sonra da teyzesi Dete tarafından büyütülmüş. Ama Dete teyzesi Frankfurt'ta bir işe gidince küçük kızı dağların yamacında yaşayan yaşlı büyük babasının yanına bırakmaya karar vermiş. Dete teyze, burada yaşamak istemiyorum, lütfen beni bırakıp gitme, demiş Heidi. Teyzesi, bunu senin iyiliğin için yapıyorum hayatım. Heidi çok üzülmüş. Ama aksi büyük babasını neşeyle kabullenip dağlarda yaşamaya başlamış. Doğaya, kızıl gün batımına, egzotik bitki örtüsüne ve çiçeklere aşık olmuş. Bir keçiyi sahiplenmiş ve her gün onunla oynamaya başlamış. Güzel bebeğim, buraya gel. Geceleri karanlıkta göz kırpan yıldızları izlerken samanların üzerinde uyumuş. Doğanın her parçasının tadını çıkarmaya başlamış. Birkaç gün sonra arkadaşı Peter'le tanışmış. 7 yaşındaki bu çocuk yakındaki bir kulübede annesi ve görme özürlü büyük babası ile yaşıyormuş. Peter, "Hey hadi Heidi, seninle beraber çayıra gidelim. Peter, bir dakika bekler misin?" Heidi her gün Peter ve keçilerle birlikte çayıra gitmeyi çok seviyormuş. Geri döndükten sonra büyük anneyle vakit geçiriyormuş ya da büyük babası ile beraber ev işlerini yapıyormuş. Zamanla yaşlı büyük baba Heidi'yi sahiplenmiş ve onu kimseyle paylaşmak istememiş. Onu okula göndermeyi reddetmiş. Çünkü aşağıdaki Dörfi köyünde onu Alp amca olarak bilen insanlarla eskiden bir tartışma yaşamış. Büyük babası ona, "Heidi, yanımdan ayrılmana asla izin vermeyeceğim," demiş. Heidi, "Ah, seni seviyorum baba diye büyük baba diye cevap vermiş. Bir gün Dete çıkıp gelene kadar hiçbir sıkıntı yaşamadan hayatlarına devam etmişler. Dete Heidi'yi Frankfurt'a götürmüş. 10 yaşındaki sakat kız Clara'ya arkadaşlık etmesini istemiş. Clara sadece tekerlekli sandalye ile hareket edebiliyormuş. Clara'nın evine varınca gördüğü şey Heidi'yi şaşırtmış. Herkes evin kahyası olan Bayan Rottenmeier'a hitabet ediyor ve emirlerini yerine getiriyormuş. Ona itaat ediyorlarmış. Clara'nın geniş bir oyuncak koleksiyonunu görmüş. Gardırobu da güzel giysilerle doluymuş. Orada rahat etmeye ve Clara'nın arkadaşlığından keyif almaya başlamış. Yavaş yavaş herkes bu tatlı kızı sevmeye başlamış. Clara, babası ve büyük annesi bu küçük İsveçli kıza hayranlık duymaya başlamış. Bununla beraber Ların kahyası Heidi'yi sevmiyormuş. Çünkü giysileri kirliymiş, okuyamıyormuş ve büyük evde nasıl davranacağını öğrenememiş. Bayan Rottenmeier'e göre Heidi çok yaramaz bir kızmış. Disiplinli olmayı öğrenmelisin Heidi. Özür dilerim Bayan Rottenmeier. Zaman geçtikçe Heidi evini daha çok özlemiş. Clara'nın büyükannesi Heidi'nin mutsuz olduğunu görmüş. Dete ile Heidi hakkında konuşmuş. Ama Dete teyzesi çok bencilmiş. Büyükanne Dete teyzesini ikna etmek için çok çabalamış. Ama başarısız olmuş. Büyükanne, kendimi iyi hissetmiyorum. Lütfen beni eve yolla. Büyük babamı ve Peter'i özledim. Heidi benim tatlı çocuğum. Yardım etmesi için Tanrı'ya dua etmelisin demiş büyükanne. Heidi'nin hayatına her türlü konfor olsa da kafeste tutulduğunu hissediyormuş. Hala mutsuz ve yalnızlık çekmeye devam ediyormuş. Artık hiçbir şeye ilgisi kalmamış. Yüreğinin derinliklerinde büyük babasına, Peter'e ve karlara dönmeyi bekliyormuş. Ama nasıl döneceğini bilmiyormuş. Bu sağlığını öyle çok etkilemiş ki geceleri uykusunda yürümeye başlamış. Bir gün Heidi evine gittiğini düşünerek ön kapıyı açmış. Peter, büyük baba ben geldim. Bunu gören büyükanne çok üzülmüş. Clara'nın doktoru Doktor Clayson, Heidi'nin büyük babasının yanına gönderilmesi için ısrar etmiş. Büyükanne, Heidi sana çok güzel haberlerim var. Ne oldu büyükanne? Seni evine, büyük babanla Peter'e yolluyoruz. Ah seni seviyorum büyükanne, çok iyisin. Artık herkesle vedalaşmam gerekiyor. Clara, gitme zamanım geldi. Yakında bizim orada görüşürüz. Lütfen dağlara gel. Sana bir sürü yer gösteririm. Gitme Heidi, seni özleyeceğim. Ben de sizleri özleyeceğim. Özellikle büyükanneyi ve Clara'yı. Clara'yı ve ailesini dağlara davet etmiş. Evine ulaştığında mutluluktan koşmaya başlamış. Büyük baba ben geldim. Seni çok özledim. Ben de seni çok özledim yaramaz çocuğum. Ah sevgili Heidi, artık seni hiçbir yere bırakmayacağım bebeğim. Dağlarda büyük baba tekrar Heidi ile olmaktan mutluymuş ve birlikte olmanın tadını çıkarıyorlarmış. Ve o gün Peter'le buluşmuş. Peter, bak geri döndüm. Heidi, hepimiz seni çok özledik. Yeni bir arkadaşım var, Clara. Onun evinde yaşadım. Oyuncaklarıyla oynadım.
Heidi, Peter ve büyükannesine hikayeler anlatmış ve çayırlarını daha fazla sevmiş. Birkaç ay sonra Clara Heidi'ye sürpriz yapmaya karar vermiş. Bir ay Heidi'lerle kalacakmış. Clara tekerlekli sandalyesiyle beraber dağlara çıkarılmış. En iyi arkadaşıyla beraber olacağı için çok mutluymuş. Büyük baba, bak Heidi, seni ziyarete kimler gelmiş? Kim gelmiş büyük baba? Clara, Heidi benim Clara. İsmini duyduğu anda Heidi'nin gözleri açılmış. Bunca zaman sonra seni gördüğüme çok sevindim. Clara da Heidi'yi gördüğü için çok mutluymuş. Clara ile oynamak için her sabah erkenden kalkmış. Ona yeşil otlakları, kızıl gün batımlarını, öten güzel kuşları göstermiş. Clara bunların hepsini çok sevmiş. Heidi, peki dağları nasıl buldun bakalım? Clara, gördüğüm her şeyi çok sevdim Heidi. Hepsi için çok teşekkür ederim. Diğer taraftan Peter Clara'yı kıskanıyormuş. Clara'nın en iyi arkadaşını çaldığını düşünüyormuş. Bir gün Peter, Clara ile Heidi'yi çimenlerde oturmuş gülerken görmüş. Peter, Clara şimdi görürsün, tekerlekli sandalyeni saklayacağım. Evine dönüp Heidi'yi rahat bırakacaksın. Öfkeye kapılan Peter tekerlekli sandalyeyi alıp kırmış. Aman tanrım, ben ne yaptım böyle diyerek pişman olmuş sonra. Clara ve Heidi oyunları bitince tekerlekli sandalyenin orada olmadığını fark etmişler. Clara kendisini çaresiz hissetmiş. Heidi, tekerlekli sandalyem nerede? Endişelenmeye başlıyorum. Heidi hemen onu aramaya başlamış ama hiçbir yerde bulamamış. Onu hiçbir yerde bulamıyorum Clara. Büyük babamı çağıracağım. Heidi yardım çağırmaya koşmuş. Yoldayken Peter'i görmüş. Peter, Clara'nın yardıma ihtiyacı var. Hadi gel yürüyerek dönmesine yardım edelim. Peter, hadi Clara, bu taraftan merak etme, başaracaksın. Ve bir mucize meydana gelmiş. Peter ve Heidi'nin yardımıyla Clara birkaç adım atmaya başlamış. Etrafındaki doğanın güzelliği onu başka bir şekilde büyülemiş. Ve bu Peter'i şok etmiş. Clara evlerine doğru yürürken Clara'nın ailesi Clara'nın ayağa kalktığını görmekten çok mutlu olmuş. Clara, anne, baba, ayağa kalktım ve yürüyebiliyorum. Çok mutluyum. Senin adına çok mutluyuz Clara, çocuğum. Suçluluk hisseden Peter ağlamaya başlamış. Büyük baba, sana ne oldu Peter? Neden ağlıyorsun? Peter, Clara'nın tekerlekli sandalyesini dağdan aşağı yuvarladım. Çünkü Clara'nın Heidi'nin benimle ilgilenmesine engel olduğunu düşünüyordum. Seni bağışlıyoruz Peter. Her şeye rağmen Clara'nın büyük annesi bunu niye yaptığını anlamış. Suçluluk hissettiğini bildiğinden onu cezalandıracağı yerde ödüllendirmeye karar vermiş. Hadi küçük çocuk, bunu al ve sakın hayır deme.
Simon ailesi hayatlarını kolaylaştırmak için Heidi'ye ve Peter'in kör büyükannesine hediyeler vermiş. Heidi'nin büyükbabasına da kendisinin ölümünden sonra torunuyla ilgileneceklerine dair söz vermişler. Bu hikaye Heidi ve büyükanne aralarında konuşulurlarken ve hayatlarına getirdiği iyi şeyler için Tanrı'ya dua ederlerken son bulmuş.